You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. World Soccer Champ'te yeni bir bölümde karşınızdayım. Gençler biliyorsunuz ki Altınordu kariyerimiz devam ediyor. Ve onda en son Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Ama orada size bir soru sormuştum. Kardeşlerim Şampiyonlar Ligi'ni aldık artık. Altınordu'da devam edelim yoksa yeni bir kariyere başlayalım mı diye. Güzel cevaplar geldi, sağ olun. Şöyle bir karar aldım gençler. Madem biz bundan zevk alıyoruz. Ben Altınordu kariyerini silmeye kıyamadım. Bitirmeye kıyamadım. Ona ben devam edeceğim kardeşlerim. Bilginiz olsun. Orada teklifi kabul eder miyim? Dortmund veya Leipzig'in teklifini kabul eder miyim bilmiyorum. Onu yazmanız lazım bana. Ya da Altınordu'ya devam ederim bilmiyorum. Ama onun dışında yanına World Soccer Champ'te yeni bir kariyere, seriye başlayacağız. Milli takım kariyere başlayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Milli takımdan da bana çok yazan olmuş. Yani Ermenistan mı? Oğlum başkasını seçemiyor muyuz? Bir geri gelsene bir. Avrupa. Ha. İstediğimiz takımı alamıyoruz. Onlar bize Ermenistan'da almıyorum. <clears throat> Azerbaycan'la başlayacaktım. Ama takım seçemiyormuşuz galiba. Öyle bir durum var. Tamam, sıkıntı yok. Tekrar bir Avrupa diyelim. Ermenistan geliyor abi. Bir bonus tekliflere bakalım bakalım ne gelecek başka. Evet arkadaşlar, Karadağ geldi bir de. Kendimiz takım alıp da ne yazık ki devam edemiyoruz. Buradan kendileri istediği bir takımı gönderiyor. Biz de oradan devam ediyoruz. Bunu unutmuştum. O yüzden Karadağ'la milli takım kariyerine başlayacağız. Daha sonra da gelen teklifleri değerlendireceğiz kardeşler. Bilginiz olsun. Şimdi yönetime geç diyelim. Karadağ'ın yönetimini alalım. Sırbistan Karadağ. Okey. İyi bir performans göster diyor. Okey hocam. Şimdi 4-3-3 Jovetic, Junovic, Mugoso, Haksabanovic, Kovacic, Ivanic, Marusic, Savic, Juvacic, Radunovic, Petkovic. Kadromuz güzel, kötü değil. İyi bir kadro var elimizde. Stojkovic, Kapitovic. Şimdi kadrosunu ellemeyeceğim ama ya sanki üçlü forvet biraz canımızı yakar mı bizim ya? Onu düşünüyorum. Çok gol yer miyiz acaba? Maçları yapacağım bu arada arkadaşlar. Maçları yaparak diyeceğim. Hazırlık maçı. Faroe Adaları'nı yenerler diye düşünüyorum. Hazırlık maçını atlayacağım. Faroe Adaları'nı yenin abi. Evet, 2-0 aldık bunu. Güzel. Güzel. Şimdi bir tane daha hazırlık maçı olması lazım. Evet, Finlandiya'da bir maçımız daha var. Hazırlık maçı bu da arkadaşlar. Grup maçları oynamamız lazım. Berabere kaldık. Sıkıntı yok. Şut çekememişiz bu arada. Bu kötü. Evet, gruplar çekildi. Bakalım kimler var gruplarımızda. Nerede oğlum? Grupları göstersene. Ha, şurada. Aşağıda mı? Keşke grupları görebilsem. Kupa odası. Dünya Kupası. Arkadaşlar Portekiz, Faroe Adaları, Karadağ, Slovakya, Kuzey mi? Kuzey İrlanda. Okey. Güzel. Güzel bir gruba geldik. İlk maçımızı oynamamışız daha. Biz bay geçmişiz. Diğer 4 takım maç yapmış. Portekiz'e Faroe Adaları yenmişler arkadaşlar. Let's go diyelim. İlk maçımız Kuzey İrlanda ile olacak. Maçı atlamayacağız. Maçı oynayacağız kardeşler. Let's go. Haydi bakalım. Daha baksana direkt adamlar hata geldi.
Yok gibi Murat Çimen. Oo, gol yedik mi? Hayır, güzel. Daha birinci dakikada Kuzey İrlanda, evet, Karadağ'ın hata geldi. Güzel oldu bu. Hemen şuraya veriyorsun pasını kral. Giriyoruz kaleye. Hayır hayır hayır, çok bastım ya. İşte o mesafeyi ayarlamanız lazım. Çok uzağa basmamanız gerekiyor. Slovakya Faroe Adaları'na golü attı. 2-0 oldu bu arada. Siz 3 puanı kimden aldınız kral ya? Evet, hata geldik. Şimdi buradan çakabilir miyiz? O kale boşalttı burayı. Şöyle gidip şuradan bir şut çekersek Mirko Ivanic'in golüyle 1-0 öndeyiz. Güzel. Eğer grupları veya kupayı, Dünya Kupası'nı iyi bir derecede bitirirseniz arkadaşlar iyi takımlardan teklifler geliyor. Biliyorsunuzdur zaten ama ben bilmeyen kardeşlerim için söylüyorum. Mujinovic 2-0. Güzel. Let's go. Kuzey İrlanda karşısında 2-0 öne geçtik. Kimse yok mu defansa başka? Aman diyeyim. Kale yapma. Yapma oğlum. Yapma. Out. Güzel. Slovakya 3 attı. 4 attı. Slovakya Faroe Adaları'na döşüyor boruyu. <clears throat> Biz onlarla hazırlık maçı nasıl berabere kaldık? Yok, 2-0 yendik biz de ya. Berabere kalmadık değil mi? Let's go. Evet, 3'e gidebilir miyiz? Galiba gittik arkadaşlar. Evet, bunu atarız abi. Bomboş bırakacak burayı. Köşe boş. Jovetic'in golü. Stevan Jovetic 3-0. Milli takımımız burada seçebilseydik çok tatlı olurdu ya bu arada arkadaşlar. 4'e mi gidiyoruz? Önümüz bomboş. Oy, adam çok iyi geldi, kapattı orayı. Olmadı bu. Kuzey İrlanda gole geliyor. Önü boş galiba. Kimse yok. Kimse yok. Evet. Evet kale. Petkovic harikasın oğlum. Haydi Sırbistan Karadağ. Haydi oğlum haydi. Penaltı. Ne yazık ki 3-1. Herhalde vermeyiz maçı bu saatten sonra. Dakika 85 oldu. 3-1'de öndeyiz. Güzel. İlk maçımızı aldık arkadaşlar. Tertemiz. Let's go. Portekiz maçı önemli olacak bizim için arkadaşlar. Kimle oynuyoruz? Slovakya. Maça oynayacağız. Let's go. Slovakya birinci sırada yenersek ilk sıraya yerleşiriz diye düşünüyorum kardeşler. Bomboş. Ver pası. Düşündüm düşündüm aklıma geldi de. Olmadı. Neyse. Sağlık olsun. Devam Karadağ. Amacımız iyi bir kulüpten teklif alabilmek bu arada arkadaşlar. Risk aldık ama golü attık. Jovetic. Dakika 19. Hemen arkasından bir atak daha. Sanki ona daha rahat paslar. Sen devam et hocam. Pas verme şu an. Havadan bir pas at bakayım bir. Önümüz bayağı bir kapanacak. Şimdi tersine gidelim onu. Çok güzel ekarte ettim. Çatala koyabiliriz. Defanstan döndü. Okey. Come on. Kaleciden döndü. Touch. Sıkıntı yok. Bu oyun beni çok sardı bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden iki seriye birden devam edeceğim. Düşünüyorum. Çok güzel müdahaleler.
Oy, boş kale. Tamam, güzel. Ivanic uzaklaştırdı topu. 2 atıp rahatlamamız lazım. 2 atıp rahatlamamız lazım derken böyle kötü oynamayalım. Kötü oynamayalım böyle lütfen. Haçko yapma ya. Çok kötü. Bu olmadı. Bir de Dünya Kupası'nı alıyormuşuz ama. Yardım. Evet. Bir pozisyon bulsak çok tatlı olur Karadağ. <laughs> Evet, güzel. İyi attık, 2'ye attık, 2'ye attık arkadaşlar. Rahatladık. Şu an rahatladık birazcık daha. Kale bomboş. Kötü şut. Mugosa kötü şut. Yani çok iyi şut ama riskli şut oldu biraz. Tam köşeye gitti top. Offside taktiği takımdan. Savic. Tecrübeli isim. Savic İspanya'da oynuyor değil mi? Atletico Madrid'de miydi? Slovakya atakta kaymamız lazım. Başaramadık orada. Orada hata yaptık. O bize sıkıntı yarattı. 3'e gidebiliriz. Kalecinin hatası gelecektir. Evet, geldi bile. Jovetic, Stevan Jovetic 3 yaptı. Let's go hocam. Evet, 3. maçta ne yazık ki yedeklere çıkacağız galiba. Çünkü oyuncuların bayağı yoruldu. İnşallah Portekiz gelmez. Faroe Adaları gelir. Portekiz gelecek. İyi iyi. Toparladı oyuncular. Toparladı. Petrovic oynatsam mı ki ya? Genç ama. Oynayalım Portekiz'de. 4-5-1 oynuyorlar. Ronaldo burada mı kral? Büyük ihtimalle. Haydi oğlum. Karadağ çok güzelsin. Harikasın sen ya. Gir oğlum. Bomboşsun. Harikasın be. Haksabanovic. Güzel 1-0. Portekiz yenerse gruptan çıkarız arkadaşlar. Daha sonra maçları atlayabiliriz diye düşünüyorum. İkinci maçlar vardı gerçi daha değil mi? Oo, direkt kaleye. Tehlikeli, tehlikeli, tehlikeli. Çok güzel uzaklaştırdık. Savic yine. <coughs> Tecrübeli isim. Savic girdi araya. Let's go hocam. İlk yarı 1-0. Karadağ güçlü geliyor. Şu an maç kaybetmedi henüz. Bir sakatlık. Kajevic. Asmir Kajevic sakatlandı. Olsundu. Orta sahayı değil mi o? Aynen. Gel abi yeni alalım şuraya bir. Devam. Branko Gilyen. Pereira'yı bırakmazsak çok güzelsin be. Çok güzelsin oğlum. Portekiz yine geliyor. Ronaldo mu bu sefer? Çok güzelsin Savic ya. Harikasın sen ya. Mükemmel bir detaysın Savic. Portekiz yine geliyor. Anladım ama tutamadım. Petkovic. Güzel kale. 1-0 olsun bizim olsun. Sıkıntı yok. Hiç problem değil. Yine geldi Portekiz.
Yapma onu be Ronaldo. Kral affetmedi ya. Yine geliyorlar. Neves. Petkovic iyisin. Yine geliyor Portekiz. Haldır huldur geliyor. Ronaldo bir müdahale geldi orada. Jovetić'ten. Son anda ayağını uzattı. Berabere kaldık Portekiz'de arkadaşlar. Aynen. Sıkıntı yok. Gruplarda 7 puanlı lideriz. Portekiz ikinci sırada. Kajevic ne yazık ki sakatlandı. Gillian oynayacak onun yerine. Let's go. Arkadaşlar bu maçı atlamam lazım. Yeneriz diye düşünüyorum. Mugosa 1-0, 2-0. Güzel. 3-0 Jovetic. Çok güzel abi. 3-0 aldık maçı. Tertemiz. 10 puan. Portekiz'de 10 puanda. Her şey güzel gidiyor şu an. Her şey güzel gidiyor. Kim iyileşti bu arada ya? Kajevic iyileşti. Kajevic. Kajevic'e yer yok şu an. Gillian'la oynayacağım. Slovakya maçını atla. Oo, Hırvatistan mı? İlk maçımız. Modric'li Hırvatistan. Ivan Rakitic'li Hırvatistan. Bakalım ne yapacağız. İlk atak Hırvatistan'dan. Önüne kaydık ama olmadı. Bir önüne daha kayıyoruz ve topu alıyoruz. Çok güzel müdahale. Liva'ya uzaklaştıralım Ivanic. Güzel. Evet, hatamız geldi. Hatamız geldi. <laughs> Ama biraz tehlikeli bir atak oldu. Çok iyi geçtik orayı. Sanki bir tık daha girip bir tık çekip bak bir tık çekeceksin. Burada pası vereceksin. Bomboş kalan adam. Neyse sıkıntı yok. Vuruş tekrarlamayacağım. Karşı karşıya atamadık. Sağlık olsun. Boş kaleydi hatta yani. Abi Modric affetmez ya. Ama yani Luka Modric önünü kapattık ilk pozisyonda. Şanssızlık önüne düştü top. Affetmedi kral. Geliyor yine. Kral gene geliyor. Haldır huldur oynuyor Luka Modric. Sarı saçlarına sokam. Tipe gel. İşte şimdi böyle biz de haldır hul. Buraya. Çok güzel buraya. Çok güzel paslaşmalar. Buraya kale boş. Hayır be. Hiç düşünemedim onu ya. Hiç düşünemedim onu birden. Birden adam önümde bitti ya benim. Hayır abi. Lütfen artık. Allah Allah. Lan. Lan Luka Modric bırak artık bizi. Abi olmadı böyle bu. Allah Allah. Lan bölümü aç. Çaktım. <laughs> Şans golü Stevan Jovetic'ten. Şans golü önümüze kaldı top. Çin Halk Cumhuriyeti bu arada 2-0 Butan karşısında önde. Haydi çocuklar. Bir gol daha bulup galibiyeti alıp grupta... Helal sana Petkovic. Helal oğlum sana be. Üzerimize vurdu Keko. Ne diyordum? Galibiyeti alırsak gruptan çıkarız arkadaşlar artık. Kaleci sakatlandı. Petkovic inanılmaz. Bu maç için demiyorum ama ileriki maçlarda biz ne yapacağız Petkovic'siz? Ne yapacağız Petkovic'siz? Mitrovic aldım. Hırvatistan geliyor. Haldır huldur huldur haldır. Önünde mükemmel abi yapma ya.
Kötü oldu bu. Bu mağlubiyet kötü oldu arkadaşlar ne yazık ki ya. Oğlum bir durun lan keko gibi. Kramaric. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 3-1 yenildik. Kaçıncı sıraya düştük? Petkovic. Oğlum bu hazırlık maçı mıydı lan yoksa? Hı? Arkadaşlar. Hırvatistan bizim grupta var mıydı ya da? Abi Hırvatistan yok abi. Yok. Hazırlık maçıymış. Keko gibi oynadım hazırlık maçını. Hazırlık maçını bedava oynadım arkadaşlar. Bedava. Sunburn hazırlık maçı tekrar. Oo, Jovetic 3 tane birden attı. 4-0. Güzel. Stevanis abi çok kötü adamlar o sakatlandı. Yani Kuzey İrlanda maçımız var. İnşallah yenersiniz. Oh be. İçime doğdu yenecekleri ya. Çok güzel. 13 puanlı lideriz arkadaşlar. Savic döndü. Petkovic de döndü sakatlıktan. Adamsınız. Kralsınız. Savic kralı neredesin bebeğim? Neredesin bebeğim? Neredesin bebeğim? Bravo size. Bravo. Slovakya'yı da yenersiniz siz bu hızla be. Bu gazla siz Slovakya'yı da yenersiniz. Hadi Karadağ. Son bir dakika. Tamam. Olsun. Olsun. Lideriz. Hadi canım. Maç eksiğimiz Portekiz yenip o zaman arkadaşlar gruptan çıkalım. Lider olarak. Ne diyorsunuz? Gayet de tatlı, gayet de güzel olur diye düşünüyorum. Let's go. İlerliyoruz. Haldır huldur. Devam et hocam. Ay biraz fazla açtık ayağımıza. Buraya pas atsam. Çok güzel pas geldi. İyi şut. İyi şut. Ah! Neyse. Erken dakikalarda pozisyona girdik derken Portekiz de geliyor. Savic. Tecrübe konuşturdu yine orada. Slovakya Kuzey İrlanda karşısında. Biz Portekiz'le kapışıyoruz. Zaten yenen bu maçı alan arkadaşlar lider olarak çıkacak. Eğer Portekiz beraber de kalırsa lider olarak çıkıyor. Bizim yenmemiz lazım. Bize galibiyet lider olarak çıkartır. Onlar risk ettik. Pepe mi bu önümdeki? Kötü şut. Karadağ artık atmamız lazım ya. Kral. İçine kadar gireyim mi kalenin artık? Şuraya böyle hayvan gibi abanayım mı artık? Jovanic. Junovic güzel. 1-0 dakika 35. Okey. Portekiz geliyor. Ronaldo'nun pası. Leo çok hızlı. Ama orada bir stoper var ki Leo böyle aptal gibi kalıyor. 1-0 ilk yarı. Okey hocam. Bir gol daha atsak çok rahatlayacağız. Ronaldo bu arada. Free kick direkten döndü. Heyecanlandık mı? Heyecanlandık. Dünya Kupası da heyecanlı oldu şu an benim için ya. Grup aşaması. Daha Dünya Kupası'na gitmedik bu arada arkadaşlar. Grup aşamasındayız biliyorsunuz. Birinci direkt gidiyor. İkinci ön eleme oynuyor. O yüzden birinci olursak ne olur?
Hadi canım. Hadi canım sen de. Nereden döndüğünü gördün mü topun bebeğim? Bu adam bunu alır. Hayvan hayvan yavaş. Ya abi yavaş gel ya. Nasıl bir defanssın köpek oğlu köpek. Ne olur beraber kalmayalım. Harikasınız siz ya. Siz var ya Ivanic. Arkadaşlar bu gol hepinize. Bak falsoya bak. Ama havadan gitti. Nasıl yemiyor arkadaşlar ya? Bitti. Arkadaşlar Dünya Kupası'ndayız. 17 puanla. Daha bitmedi gerçi de. Faroe Adaları. Yenelim abi bunları. Lütfen. Çok güzel. Çok güzel be. Tertemiz. Kazasız belasız. Dünya Kupası Karadağ yarışmaya hak kazandı. Lux. Güzel. Arkadaşlar 20 puanla çıktık. Artık Dünya Kupası'ndayız. Bize teklifler gelecektir. Let's go. Let's go. Let's go. Oğlum bitmedi mi lan? Ne lan bu böyle? İlerle. Hayda. Hayda. Sezon sonu. Bize şimdi teklif gelecek değil mi? Ya da Dünya Kupası'na gideceğiz Karadağ'la. Ona bakarız. <clears throat> Evet hocam. Karadağ Dünya Kupası'nda. Güzel. Neymar yılın oyuncusu seçildi. Milli takım başarısından memnunmuş. Evet arkadaşlar. Southampton ve Letonya'dan teklifler geldi arkadaşlar. Southampton İngiltere Ligi çok güzel olabilir. Bakın cafcaflı transferler yapabiliriz. Ama dersiniz ki abi bak Karadağ'la git Dünya Kupası'nı al. Chelsea'den teklif gelsin. Arsenal'den, Liverpool'dan teklif gelsin diyebilirsin. Ya da abi zorlama Southampton'da devam et de diyebilirsin. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben Dünya Kupası'nın en azından ilk grup aşamasından çıkarım diye düşünüyorum. O yüzden bu teklifi reddetme aşamasındayım. Bence bana kalırsa sizler ne düşünüyorsunuz, sizler ne diyorsunuz bunu yorumlarda belirtmeniz lazım. Sizin yorumlarınıza göre de buradan devam ederiz kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.